Kriptrade'den herkese merhabalar. Bugün yedi Mart Salı. yirmi iki bin dolar üstü seyrine devam eden Bitcoin tarafında artan arz satış baskısını arttırırken opsiyon seviyelerine bakıldığında ise yirmi iki bin dolar bölgesinde yoğunlaşma göze çarpıyor. İstihdam verisi açıklanana kadar yatay seyrin devam etmesi bekleniyor. Günün öne çıkan haberi Bybit Mastercard işbirliği oldu. Bybit borsası Mastercard destekli bankamatik kartlarını tanıttı. Kripto paralarda alışveriş imkanı sağlayan kartlar Nisan ayında piyasaya sürülecek. Konvansiyonel finansın kripto ile entegrasyonu, kripto paraların gündelik işlemlerde kullanılması sektör açısından pozitif. Piyasada dünden bugüne en çok yükselen coinler E N J, MANA ve GALA oldu. Araştırma ekibimizin incelemeleri sonucunda bugün takip edeceğimiz coinler ise A D A, D O T, G M T ve T V T. Uzmanlarımızla iletişime geçerek işlem yapmak istediğiniz coinlerle ilgili destek alabilirsiniz.